Selam millet. Bugün sizlere samuray savaşçılarını daha yakından tanıtacağım. Bu efsanevi figürler sadece savaşçı olmaktan çok daha fazlası. Onlar onur ve disiplinin simgeleri. Samuraylar, yani Bushi, antik Japonya'nın asil savaşçılarıydı. Bu savaşçılar, Bushido adı verilen katı bir koda göre yaşıyorlardı. Bu kod, onuru, cesareti ve sadakati vurguluyordu. İkonik katanalarıyla silahlanan samuraylar, savaştaki yetenekleriyle bilinen usta kılıç ustalarıydı. Ama sadece savaşçı değillerdi. Aynı zamanda bilgin, sanatçı ve filozoflardı. Günlük yaşamları sıkı antrenmanlar, meditasyon ve kaligrafi çalışmaları içeriyordu. Zırhları sadece işlevsel değil, aynı zamanda statülerinin ve işçiliklerinin bir simgesiydi. Ronin'in hikayesinden efsanevi savaşlara kadar, samuraylar tarihte derin bir iz bıraktılar. Bu büyüleyici savaşçılar hakkında daha fazla bilgi edinmek ister misiniz? Beğen butonuna basın ve tarihten daha destansı hikayeler için abone olun.